Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oynuyorum arkadaşlar. Bugün yeni gelen asansöre, yani yeni gelen yük asansörü incelemesi yapacağız. Evet, bu arada yeni yeni sonu nasıl olmuş umarım beğenmişsinizdir. Videonun başında bir teknik sıkıntı oldu. Bu arkadaş arabanın ara gazına bastı tabii ki. Bizim klasik mesaj arkadaşlar, gazlama yapıyor. <coughs> Bu yüzden videonun başında o ses gelmiş olabilir, özür dilerim. Ee, evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz şurada yük asansörü var. İstek üzerine yapıyorum bu arada bu videoyu. Şöyle. Ee, öncelikle yük asansörünün şöyle kuyusunu size göstereyim. Ee, öncelikle kuyu dev gibi, yani normal asansörlerden çok büyük bir kuyu. Ee, kuyu çok detaylı yapmışlar. Bayağı güzel bir kuyu. Böyle gördüğünüz üzere kuyularımız var. Tamponlar pardon. Regülatörümüz bayağı güzel yerleştirilmiş. Ee, bir de şey, şu yük şeyi bayağı güzel korunmuş. Tampon da bayağı esnek. Katı kuma çubuğu, yağ kabloları, her şeyi tam arkadaşlar. Ee, burada duman taslımız, her şeyimiz var. Şimdi size şöyle çıkayım. Kapımızı kapatalım. Tuşları da böyle bu arada. Bayağı güzel arkadaşlar asansör. Yani ben bayağı beğendim. Şöyle. Şimdi şöyle göstereyim. Bu arada bu yer zemini yani. Zemini yüzünden e, asansörün yani tekerlekli arabalar kaymıyor. Kilitliyor. Yani kaymasını engelliyor. Yani yük asansör oldu şu yerden ve yanlardan, şu tavandan da belli oluyor. Işıklandırması gayet gayet güzel. Alarm da böyle. Kapısı da böyle bayağı güzel. Kapatalım kapıyı. Güzel çalışıyor asansör. Şimdi dördüncü kata çıkalım şöyle. Arkadaşlar şu takipçilerden bir kurtulamadım maalesef. Bakın bana ne yaptığını gördünüz mü az önce? Gelip ne yaptı bana? Asansöre binemiyorum. Şöyle. Böyle bir asansör. Şimdi size şöyle göstereyim. Yani dışı da böyle bayağı. Bütün motor mütür. Çok güzel bir Türkçe. Motor dairesini size göstereceğim.
Şöyle arkadaşlar, neyse ben atamadım arkadaşlar. <clears throat> Sıfıra inelim. Asansör şimdi kabin üstünde göstereceğim. Bu arada asansör sarsılmadan gidiyor yani. Böyle nasıl diyeyim yani, eski asansör değil yani, yeni bir asansör. Şimdi şöyle birinci kata çıksın. Şöyle, şuradan atalım, çıkmasın. Kabin üstünü şöyle açalım. Baya güzel bir kabin üstüne sahip. Burada şasisi, ee, işte raylar, ray tekerlekleri, katakomba çubuğu, ee, kontrolcü paneli, kabin ışığı, kabin üstü ışığı pardon, kapı hoparlörü, her şey tam. Şöyle kontrolcü ışığı var. Böyle gidiyor. Yükümüz bu arada. Halatlar. Yükümüz iniyor aşağı. Elektrik şeyi. Şöyle inelim. Pardon, inelim, şöyle indirelim. Şu ışığı da kapatalım arkadaşlar. Şimdi motor dairesine çıkacağız asansörün. Şöyle. Evet. Asansör kapına geldi. Şimdi de şöyle şu kapıyı kapatalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar asansör üçüncü şeyde. Ee, şimdi buradan da kontrolcü paneli var ama bu kontrolcü paneli eski. Bu ekran yeni ama bu kontrolcü şeyi eski. Şu gösterdiğim mouse'la eski ama bu diğer yerleri yeni. Bu tarafı neden açmıyor derseniz burada bir şey yok o yüzden. Buradan asansörü kapatıp açabiliyoruz. Ee, şuraya tıkladığımızda şöyle settings. Buradan işte ayarlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle, ay, F X üç ile kapatmaya çalışıyorum kapıyı. Tam bir troll insanım var. Benden troll beklenir. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Ee, bugün size asansörü gösterdim. Yani elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Böyle güncellemeler var arkadaşlar. <clears throat> Bu arada video sonunda da yeni bir intro gelecek yakında. Yani geldi hatta.
E, abone olup like atmayı unutmayın. Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ekranı kapatacağım. E, bazı kişiler bana diyor ki abi e, asansör bakım videoları sık gelsin. E, ben de sizi kırmak istemiyorum. Ben de o yüzden arkadaşlar asansör videoları atıyorum. Yani <clears throat> bir de oyuna sürekli güncelleme getiriyorum. Oyun üzerinde çalışıyorum. Yani şöyle oyunlar ya- yapmıyorum. Adam geliyor. Oyun yaptın diyelim. Yaptın ya oyun. Adam arkasından çatır. Ne yapıyor? Diyor ki bazı yapımcılar oyunu yapıyor, bırakıyor. Bir tane güncelleme getiriyor bırakıyor. Ben böyle insan değilim yani. Yapıyorum güncelleme. Neyse bu videodan bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet, hepinizi buradan çok seviyorum. Allah'a emanet. Bay bay.